Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İnci ve kuzeni Gülşen'le beraber hem eğitici oyunlar oynayacağız hem de şu anda oyun hamurlarıyla renklerden oluşan şöyle hem de e, harflerden oluşan şekiller yapacağız. Bakalım Gülşen başla canım.
Tamam, şimdi böyle bir hamurumuz var.
Evet, İnci sen hangi rengi açıyorsun kızım?
Oynayalım. Sarı mı?
Hangi rengi?
Bu oluyor.
Yeşil.
Ben de kırmızı yapıyorum.
Hadi bakalım İnci. Sen hangi harfi yapacaksın? Öğrenelim bakalım. Güneşi mi yapmak istiyorsun? Aferin. Hadi bakalım merdane ile aç.
Şimdi sıra bende.
Evet.
Ben de e, ayı yapacağım.
Tamam. Hadi bakalım. Evet İnci. Tersinden yap anneciğim.
Böyle.
Tersinden yap.
Böyle.
Aferin kızıma. Evet. Çok güzel. Şimdi biz bunlarla beraber ne yapacağız? Ee, hem harfleri öğreneceğiz hem de şekilleri yapacağız hamurla beraber. İnci şu anda güneş yaptı. Güneşi çıkaralım anneciğim.
Çıkaramıyorum.
Çıkarabilirsin.
Aa.
Yardım edeyim mi?
Yardım edebilirsin ablası. Aferin.
Yıldızı. Ay.
Evet, güneşi yaptık.
Yaptık. Ben de ayı.
Evet. Çok güzel. Şimdi e, harflerden oluşan hamurları yapalım.
Şimdi ben ben T yapacağım.
Tamam. T harfiyle yapalım.
Ben de bunu.
Evet. O ne? Balık mı?
Evet, balık.
Evet.
Ben şimdi B harfini yapacağım.
Tamam. Tamam. B harfini göster.
B harfi
Evet. Çok güzel.
yapalım.
İnci balığı yaptı.
Evet, ben şimdi B mi yaptım? I, T ve B yaptım ben şimdi.
Çok güzel.
Sıra
Anne yapıştı.
ne?
Olabilir, bir şey olmaz. Tekrar yapabilirsin.
Yapışmadı. Balık yapamadı. Yapışmadı.
Şimdi ben bir tane yıldız yapacağım.
Ay ve yıldız yan yana olacak.
Evet. Öyle.
Ben ev ben ev yapacağım.
Ay ve yıldız yan yana.
Evet, sen de ev yap anneciğim.
Ben de şimdi ım, P yapayım.
Tamam, P harfi yapalım.
Bakalım. P harfi. Çok güzel. İnci sen ne yaptın? Ev mi yaptın?
Hı.
Evet. Şimdi İnci evi çıkar bakalım ablası.
Çıkar.
Yardımcı ol.
Şöyle fazlalıklarını alalım. Güzel gözüksün.
Evet. İnci, şimdi bir tane harf seç bakalım. Bir tane harf seç. Hangi harf seçmek istersin? Kırmızı ya da mavilerden. Harf olsun. Araba mı yapmak istiyorsun?
Ama o harf
Tamam, araba yapalım bakalım.
ben de düzelteyim.
Tamam, sen de düzelt.
Düzelttim. Benimkiler çok güzel oldu arkadaşlar.
Evet, şimdi tekrar merdane yardımıyla açabilirsin. İnci sen ne yapacaksın? Araba mı yapacaksın? Tamam, şimdi sen de aç bakayım.
Aa.
Bir şey olmaz.
İşte. <laughs>
İnşallah.
Aferin size. Evet. İnci sen de bakalım yap. Evet, Gülşen sen ne yapacaksın?
Ben şimdi L yapacağım.
Tamam. L harfini yaptık.
Ee,
Çok güzel.
şimdi E yapacağım. E nerede?
E harfi var mıydı?
Yok.
Başka bir harf seç istersen.
Y yapacağım.
Benimkinden seçebilirsin.
Tamam. İnci sen yaptın mı arabanı?
Hı.
Bakayım. Çok güzel oldu. Aferin. Şimdi başka bir şey daha seç. Hangisini oynamak istersin?
Ben
Yıldızı mı yapacaksın? Tamam.
Şimdi ben de araba yapacağım o zaman.
Tamam.
bu mavi.
Tamam ablacığım.
Hadi bakalım sen de merdane yardımıyla yapabilirsin.
Şimdi açıyoruz merdane yardımıyla. Toplayalım. Kurur yoksa.
Evet.
Şöyle düzeltelim.
Çok güzel oldu kızlar. Aferin size.
Şöyle şimdi.
Tam tersi yap anneciğim. Aferin sana.
Şöyle açalım. Böyle yeniden kapatalım.
Şimdi de böyle yapalım.
Çok güzel. Aferin Gülşen'cim. Şimdi harfleri yapacağız. Harflerle beraber ee,
Bir hayvan mı?
olur hayvanlar üzerinden diyorum yapabiliriz.
Hayvan.
A harfiyle başlayan mesela bir hayvan ismi.
Arı.
Arı, ayı gibi.
Bunları bozayım mı? Neyse bu kalsın.
Yok, kalsın.
Ee, ben A'yı alalım.
Anne ben bunlara basamayayım.
Hayır, bozmayalım. Onlar da kalsın anneciğim.
A nerede? Burada.
Evet, şimdi onu yapalım bakalım.
A'yı şimdi yapıyoruz.
Çok güzel.
Anne ben, ben at yapıyorum.
Tamam. Şimdi sen de.
Ben atları çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Bir saate gidelim.
Çok güzel. Tamam, gideriz. Şimdi yap bakalım Gülşen'cim. Bir tane harf seçelim.
Ben yap. A harfi.
A harfiyle başlayan bir tane hayvan ismi söyleyeyim bakalım.
Arı. Sen inci.
He.
A harfiyle başlayan.
Şey at.
Sen evet, at. Aferin. Bir de ayı var. Şimdi hangi harfi yapıyorsun? Z harfi.
Zürafa.
Zürafa. Z harfiyle başlayan bir hayvan ismi daha var.
Ee, A doğru.
Zebra.
Zebra da vardı.
Evet. Şimdi bir tane daha harf seçelim.
B harfi.
B harfiyle başlayan bir hayvan ismi söyle bakalım.
Anne benimki bu.
Ee, balon balığı.
Anne, anne benimki
Balık.
Balık yani, evet.
bozdu.
Bir şey olmaz ablacığım.
Evet, bir şey olmaz. Bir de balinamız var. B harfiyle
Balina, evet.
Anne, anne ben yapamadım.
başlayan. Sen de yapabilirsin anneciğim. Şimdi sen, sıra sende anneciğim. Sen de yap. Gülşen'cim bir tane daha seç canım.
Evet. Ee, şimdi ben ay
Hangi harf seçiyorsun?
Aa, anne.
bakalım.
Onu bırak istersen. Tamam. Şimdi başka bir tane daha seçelim.
Ben şimdi D harfini seçiyorum. D harfiyle hayvanım ise
Evet.
Hmm.
e, deve.
Deve. D deve.
Ama bu ben ben utandım ya.
Sen hangisini yaptın? S harfi yaptın. Sen S harfi yaptın anneciğim. Şimdi S harfiyle başlayan bir tane hayvan ismi söyle bakalım.
Sen.
Su aygırı.
Evet.
Aferin. Bakalım hangi harf? M harfi. Tamam.
Ben de U harfini seçiyorum.
Şimdi sen M harfi. U harfini seç bakalım.
U harfi har, e, hayvanım uğur böceği.
Uğur böceği. Çok güzel. Aferin. Şimdi İnci de M harfi yapacak. M harfiyle başlayacağız.
E, e,
Şimdi hangi harfi seçmek istersin?
Bakalım.
Burada bir sürü harfler var.
K'yi seçiyorum.
Tamam.
K ile hayvanım ise kaplumbağa.
Kaplumbağa, kuş. Çok güzel.
Kuş. Köpek.
K'yi göster bakalım. Evet, çok güzel. Şimdi İnci sen M harfini yaptın mı anneciğim? M harfini yapalım. M harfiyle hayvan ismi nedir?
Şarkı.
Hayır.
Hayır.
M harfi maymun.
Ne?
Aa evet maymun.
Evet, maymun. Hadi bakalım M harfini de çıkar anneciğim. Gülşen'cim sen hangisini yapmak istersin?
Şimdi ben seçeyim ilk önce. Ee, şimdi D'yi yaptık.
Evet.
Ee,
İlla ki hayvan olmasına gerek yok. Başka bir şey de olabilir, renk de olabilir.
renk de olabilir değil mi?
Tabii ki istediğin bir tanesini seçebilirsin.
Tamam. M harfi nerede? M harfi alıyorum ben.
Tamam.
M harfiyle rengim ise mavi.
Evet, çok güzel. Zaten mavi renkte M harfi şu anda.
Evet.
Hmm, bırak.
Evet, balık yapabilirsin anneciğim. Şimdi hangisi olsun?
Bir A A
A harfi.
e, A ile harfi ile bir renk seçelim. E, şimdi hayvan ayı.
Hayvan olur, renk olur, bir nesne olur. Evet, çok güzel.
Şimdi ben
İnci hangi hayvanı yapıyor? Balık yapıyor. Çok güzel. Aferin size.
ben şimdi T harfini seçtim.
R harfini seçtin.
T harfim ile rengim ise turuncu.
Çok güzel. Turuncu renk. Ve T harfimizi de yaptık.
Ben çıkardım.
Çok güzel oldu anneciğim. Şimdi sen ağaç da yaptın.
Bakalım ben
F harfini seçebilirsin mesela.
He. M.
Tamam. M harfi oradaydı.
F harfimle hayvanım
Bakayım.
M.
ise
Hangisi?
M.
F, har F harfiyle hayvanım ise fil.
Evet. Fil. Çok güzel. Fil. F harfi, F, fil.
Evet, şimdi ben
Hangisini? J harfini seçebilirsin.
J
J şurada.
Heh, J.
Harfleri öğreniyoruz. J harfiyle olan bir tane nesne söyleyebilirsin ya da bir meslek olabilir.
M. M. M ne dedi? M ne dedi?
J, jandarmanın J'si.
M.
A doğru, jandarma.
M. M budur.
Evet.
Evet. Şimdi bununla biraz yapalım.
Şimdi son olarak onu da yapalım.
Onları da yap bakalım. İnci de yaptı. Bakalım İnci'ye. Aferin İnci, H harfi yaptı.
Ben de
Evet bakalım. Evet artık neler yaptık bakalım ve bugünlük eğlencemizi yavaştan bitirelim. Bugün Gülşen bize D, D, deve.
D harfini yaptım. T. H.
D harfi yaptık.
Evet.
D, deve.
D ve T ile turuncu harfi araba yaptım.
Ha.
U ile uğur böceği yaptım. B ile balık yaptım. P ile e, neydi ya? Pembe yaptım. Evet. B ile ise balık yaptım.
Evet. K harfi.
K harfiyle kelebek yaptım
Balık yapmamış.
Evet.
ve Z harfiyle zürafa yaptım.
Zürafa.
Ay yaptım, yıldız yaptım.
Ay, yıldız.
T harfiyle turuncu.
Zaten yapmıştık T'yi.
Evet. A harfiyle ayı, L harfiyle öylesine yaptım. Y'yi de e, Y hangi harfti ya?
Yeşil. Yeşil olabilir.
Evet, yeşil olabilir.
Harf olmasına gerek yok.
A ile yılan da olabilir.
Yılan olabilir.
A ile yine arı yaptım.
Evet.
M harfiyle mavi yaptım.
F harfiyle fil yaptık.
F harfiyle fil yaptım.
Tamam. İnci de arabasını, evini, kuşunu ve harflerini yaptı.
Evet.
Bugünlük bu kadar. Çok teşekkür ederiz. Kanalımıza
Kanalımıza, bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
görüşürüz.
Görüşürüz.